Açsın artık falan yazılmış. Sen onlara cevap verirsin abi. O zaman YouTube hazırsanız başlıyoruz birlikte. Bakalım Squid Game'in bu sezonundaki en havalı sahnenin yirmi dildeki hali nasılmış. O zaman boom diyoruz ve başlıyoruz abi. Evet, biraz sesi de açalım.
Çok heyecanlı.
Bakalım. Çok yüksek de olmasın, benim sesim de gelsin. Evet arkadaşlar, ilk olarak kendi dilleriyle başlamışlar. İngilizce. Ara! Kaan sen ara ara de bakayım Kaan bir.
Oro!
Oğlum sen mi seslendirdin lan? Sen bu Japon dillerini falan iyi biliyorsun ha. Çince bir şey söyle.
Nereden bileyim Çince?
O kadar Age of Empires oynamışlığım var oğlum. Adamı sağdan sola gönderirken falan. Emir sen bilir misin kardeşim Çince bir şey?
Yok abi ya. Çince çok uzak kalıyor.
Oğlum senin Çincen iyi değil miydi? Bize öyle demiştin. Bize Çincem çok iyi dedi.
Yok abi ya.
Bize Çince bir şey söyle.
Sen yanlış biriyle karıştırıyorsun.
Bize
Farklı biriyle karıştırıyorsun.
Tamam.
Çince bir şey söyler misin? <laughs>
<chuckles>
Evet, devam edelim bakalım. İngilizceye geldi sıra. Oğlum İngilizce dublajı çok kötüymüş lan. Vallahi izlenmez ha.
Aynen.
Almanca.
Jetzt ruhig! Mu dedi? Ne dedi?
<laughs> İsrail. <laughs>
<laughs>
Aa, güzelmiş. Evet, Ukrayna. Oğlum bunlar Rusça konuşmuyor mu Kaan? Ben yanlış mı biliyorum lan?
Benziyor zaten hafif.
Aynen, Sprite diye böyle şey yapıyor. R'lere basa basa. Ha, Rusça.
Aynı şeyi söyleyecek bence.
Bence de. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Yo.
Arkadaki bebeğin sesine baksana lan, Türkçe söylüyor zannettim.
Değil mi? Yeşil ışık kırmızı ışık diyor zannediyorsun değil mi?
Evet oğlum, yeşil ışık kırmızı ışık diyor sanki.
Rusça'da.
Benziyor.
Oğlum nasıl lan? Biz ne yapmışız? Allah Allah. Evet, Fransızca. Hiç hiç be, hiç bir dile benzemiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey çıkacak.
<chuckles>
Böyle balık yutmuş gibi bir ses gelecek.
<chuckles> Niye dalga geçtin lan o kadar Fransızca? Fransızca bir şeyler söyler misiniz lütfen?
<laughs> Aklıma hep o video geliyor. Bu ne? Filipince galiba.
Şey geldi ya. Bonjour, bonjour da. <chuckles> O adam vardı ya Türk.
Hatırlıyorum ya.
<chuckles> He.
Hareket yapıyor. O geliyor sürekli aklıma.
Filipino. Bu galiba Filipin arkadaşlar. Başka bir şey olamaz zaten.
Evet. Bu da yine Asya dillerini, seslerini çıkartıyor Filipinliler'de fark ettiyseniz. Zaten Asya'da değil mi Filipin?
Yani evet.
Evet.
Tamam, o zaman aynı ses çıkması normal.
Hindistan çok komik oldu.
Oo, Hindistan.
Sığmıyor sanki.
Bu arada ben Hindistan filmlerini çok severim.
Sığmıyor bak.
Sevdiğiniz Hindistan filmi varsa paylaşabilirsiniz. Oğlum sesi durmadı ki, adamların ölmesi gerekiyor.
<laughs>
<laughs> Çok saçma. Dublajı sığdıramamışlar oğlum. Böyle saçma bir şey. Kakareko.
Aynen ya, çok kötü yapmışlar.
Sığdıramamışlar abi. Hay bir de sadece yeşil ışık, kırmızı ışık.
Yok, olmamış.
Yani yeşil rengi söylüyorsun, ışığı söylüyorsun, başka bir renk söylüyorsun, yine ışık diyorsun. Yani bu bu kadar uzun bir şey olmasına gerek yok ki. Hindistan dili garipmiş. Evet, Endonezya.
Lampu hijau, lampu merah.
Evet, bu da yine Asya dili. Ha, İtalyanca. Italiano.
Un, due, tre, stella.
Mermi mi dediler? <laughs>
<chuckles>
Japon.
Türkçesinde çüş mü diyor? Çüş!
Çüş mü diyor lan? Daha Türkçe gelmedim oğlum ben, dur.
<chuckles> Yok be şaka
Po- Polonya.
Zielone, czerwone.
Ne oluyor lan arkada? Şeyden mi ses geldi, sizden mi geldi?
Yok, şey yapmışlar abi, o çeviriyi biraz daha belgesel olur ya, arkadan gelir.
Benden bir ses gelmiyor.
Ha.
Öyle çevirmişler.
Ama garip olmuş. Polish.
Garip harbiden.
Zielone, czerwone. Stać.
Aa! Oğlum. Aha, Kaan abi.
İşte böyle.
Oğlum Polonyacısı yok lan.
Ne oldu?
Adam anlatıyor. Gördün mü?
<laughs>
Polonya dili yok abi. Adam anlatıyor kendisi. Şu anda koşmak zorundalar falan. Hani böyle işte yeşil ışık dedi.
Kırmızı pışık. Evet.
Kırmızı pışık dedi. A- aynen. Çok garip.
Zielone, czerwone.
Uğraşamamışlar o s dublajla.
Stać.
Baksana arkada Güney Korecesi var.
Bir tane adam her şeyi anlatıyor.
Adam dışarıdan anlatıyor sadece. Bu e, Brezilya ve Portekiz'miş arkadaşlar. Aynı dili konuşuyorlar belli ki. Ondan dolayı.
Batatinha frita, um, dois, três.
Yine aynı şey dedi gibi geldi ama. Romanca.
Roxo,
Abekayna.
<laughs> Ne yaptın bize?
Ne yaptın?
Abekaynana ne yaptın bize? Tam öyle olmuş ya.
Değil mi?
Aynen. O İspanyolca.
Verde, ya puedes Y parar.
E, bu da fena değil ha. Tam, Tamilce.
Bura nere ya?
Şey Hindistan dillerinden biri kanka, Pakistan falan konuşuyor. Tay.
A E I O U A E I O
Nerede bizim güzel Türkçemiz ya?
Bu rakam sayar gibi bir şey.
O nasıl bir şeydi?
<unintelligible> <chuckles> Tay dili çok komik.
Aynen öyle. Oğlum random atıyor gibi bir şey. Takıldı öyle.
<humming>
Evet. Bu hangi ülke?
Aha.
Çek Cumhuriyeti mi?
Evet.
Bu kadar dil var mıymış diyesim geliyor. Aa!
As bayrakları as as.
As bayrakları aynen. Herkesten bayrak bekliyoruz arkadaş. Bir chat yağsın. Chat bayrak as! Bak bayrak atmayı bilmeyen kırmızı beyaz kalp göndersin abi. Bu arada diziyi bir şey söyle. Her neyse şu izleyelim, ondan sonra söyleyeceğim. Bekliyorum. Şu an bütün chatten bekliyorum bunu. Aynı anda atalım diye. Irmağının. Abi öyle dönüyormuş değil mi? <laughs> Akışı da öyle.
Ölürüm.
Bebek öyle dönüyor. Evet. Evet geliyor chat. Yağdır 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 yağdır. Süpersiniz. O...
Aç abi aç izleyelim.
Hadi bakalım izleyelim. Türkçesi nasılmış?
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ha, çok güzel ya.
Biz yapıyoruz abi ya çeviri işini.
Abi biz çok iyiyiz ya valla.
Abi gerçekten bak du...
Ya o kadar
Heh.
Abi
Korecesine çok benzemiyor mu Oğuz direkt?
Evet ya.
Şeyi, sesler de uymuş.
Ağızlar cuk oturuyor ya.
Yani yeşil ışık,
Bir de onu da ayarlıyor bizimki.
Abi bir de ödül falan da almışlığımız var yani çeviride.
kırmızı. Evet doğru.
Yüzüklerin Efendisi serisi mesela.
Of du- çok iyi dublaj.
Karayip Korsanları'nda da aynı şekilde.
O da
Ee,
Evet.
öyle.
abi çok iyi ya. Tekrardan izlemek istiyorum ben, izin veriyorsanız. Bir izleyelim.
Abi
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Evet.
무궁화 꽃이 피었습니다.
çok iyiyiz ya.
O, o nasıl bir şey? Alt yazılı lan. Vietnam.
Một hai ba bốn năm sáu bảy tám chín mười.
Yemin ediyorum Çin zannettim. Evet. Abi genel olarak beğendiğim ülkeler kimlerdi biliyor musun? İngilizce çok az. Çok beğenmedim. Asya dillerini beğendim. Cuk oturuyordu bu arada. Ee, herhalde yakın on.
Korecesi de çok iyi değil mi Oğuz?
<laughs> Orijinali mi? Evet, orijinali çok iyi.
<chuckles>
<laughs> Ee, Türkçesi zaten mükemmel abi. Hiç dublajda bir numarayız. Dünya markasıyız.
Bence bizim dublajcıların abi gidip yabancı ülkede ders vermesi gerekiyor.
Evet.
Bunu nasıl yapabilirler diye.
Bence de abi. Çok çalışıyorlar ama.
Bir de bizim dilin şöyle güzel bir zenginliği var. Ee, bizde bir kelimenin başka alternatif sözcükleri de var. Bir şey anlatırken mesela Osmanlıcadan kalma bir sözcükle de onu ifade edebiliyorsun. Ve e, mesela örnek...
Tabii canım. Ağızları sığdırabiliyorlar genelde o yüzden işte.
Aynen. En son ben PlayStation'da şey oynuyordum.
Az zamanda.
Hatırlıyor musun? Ee, Tsushima. Tsushima'nın Hayaleti.
Evet.
O oyunun altyazısı vardı abi. Altyazısını eski dilde yazmışlar bizim.
Hı hı.
Eski Türkçe'de yazmışlar. Çok hoşuma gitti mesela. Öyle şeylerden iyi yararlanabiliyoruz biz.
Evet.
Bu arada Neşe'cim çok teşekkür ederim. Canımsın. Çok sağ ol.